Türkiye'de şeker tüketimi Dünya Sağlık Örgütü tarafından sınır kabul edilen oranın 3 kat üzerine çıktı. Günlük şeker tüketiminin 50 gramdan fazla olmaması gerekiyor. Türkiye'de özellikle çocukluk döneminde bu oran 150 grama kadar çıkabiliyor. Uzmanlar çocuklar diyabet riskiyle karşı karşıya kalabilir diyor.
Ülkemizde diyabet prevalansı neredeyse %20'lere ulaşmış durumda.
Dünya Sağlık Örgütü günlük 50 gramdan fazla şeker tüketilmemesini öneriyor. Ancak Türkiye'de bunun tam 3 katı şeker tüketiliyor. Özellikle çocuklarda günlük 36 çay kaşığına denk gelen 150 gramın üzerindeki oranda şeker tüketimi pek çok hastalığa da davetiye çıkarıyor. Beslenme ve diyet uzmanı Elif Melek Avci Dursun bu konuda kritik uyarılarda bulundu.
Özellikle çocuklarımızın şeker tüketimini artırması çeşitli sağlık problemlerine, ağız ve diş sağlığı problemlerine, aşırı kilo artışına, aşırı yağlanmaya, insülin direncine ve tip 2 diyabete neden oluyor.
Türkiye'de her 100 kişiden 20'sinde diyabet görülüyor. Üstelik diyabet görülme sıklığı çocukluk çağında da hızla artıyor. Miniklere kimi zaman ödül olarak verilen şekerli gıdalar onları diyabet tehlikesiyle de karşı karşıya bırakabiliyor.
Şeker ve şekerli ürünlerin çok fazla tüketimi, düşük posa alımı özellikle diyabete yatkınlığı artırıyor. Özellikle çocuklarımıza yetişkin bireylerin ödül olması amacıyla verdikleri şeker içeren ürünler, şekerli gıdalar, asitli gazlı içecekler başta kronik metabolik sendrom yaşamalarına ve bunun getirdiği olumsuzluklara daha kısa zamanda yakalanmalarına neden oluyor.
Uzmanlar çocukların sağlıklı gelişmeleri için posa alımı yüksek gıdalarla beslenmeleri konusunda da uyarıyor.
Gelecek nesillerimizin daha sağlıklı olabilmesi için özellikle çocuklarımızda meyve sebze tüketim alışkanlıklarını artırmak, tam tahıl ürünlerinden, tam buğday ürünlerinden, çavdarlı ürünlerinden tüketmelerini sağlamak önemli.